Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp dediler. Ben de künefe yapmayı öğrendim. Benim elimden her iş geliyor, her iş de elime yakışıyor kardeş. Vallahi sanki daha önce dünya kadayıfçı olarak gelmişim ya. Şimdi sen bu videoyu izledikten sonra künefeciye gitmeyeceksen he, o zaman izleme. Aşağı kaydır. Peynir nerede peynir? Elə peyniri bol olsun. Ben bıçak kullanmıyorum. Boşluk kalmasın bile. Ağzın sulandı sulanmadı. Yok daha değil. Şimdi videoyu izleyen kardeşler yorum yapar ha. Sen işine bak kardeşim, çiğ köfteni yap. Diyarbakır'ın künefesidir bu. Bu da Diyarbakır'ındır. Ben künefe yapıyorum dedim, sen inanmadın he. Ben de bütün yemeği tatlı hepsini bu ocakta yapıyorum ha. Sihir bunda. Künefeci olmayabilirim ama iyi bir künefe yiyeceğim. Abartmadan. Ciğer nasıl mangal başında yenirse künefe de ateşin üstünde yenir. Benim ağzım yanmıyor. Künefe yemişsen he, yeme, ben yerim.